Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine sukulentlerimi göstereceğim. Bu sukulentler geçen gün yağmurda güzelce sulandılar. Daha doğrusu yıkandılar. Ben sularını biriktirdiğim yağmur suyundan verdim. Hemen şöyle peach bright'ımı göstereyim. Şurada da para ağacım var. Bak. Bunları üstten de göstereyim şöyle. Şirek kulağım var. Bakın o yağmur suyunu yiyince orbikulatalar tekrardan aralardan yaprak vermeye başladı. Bu da aynı şekilde bakın. Küçük küçük yaprakları var. Videomu bu arada akşam saatlerinde çekiyorum. Biraz soluk gösteriyor olabilir. Çünkü akşam saatlerinde olan ışığın miktarı pek fazla güzel göstermiyor videoyu. Bunlar da bu şekilde. Hemen hemen çoğu yavaş yavaş çiçek sapı çıkartmaya devam ediyor. Opalinem de bakın çıkartmaya başlamış. Hemen burada yine bir siyonum var. Blue Star'ım var. Bunun yapraklarında bir değişiklik var. Ha, yavru verdiği için bozulma gibi gözüküyor da yavru veriyormuş, ondan kaynaklı. Hemen şurada güzel bir koloratam var. Burada da özel türlerim var. Bakın şunu yeni aldım, şu türümü. Yine kırmızı ve tırnaklı türlerden. Birkaç tane daha aldığım tür var. Şu arkadaşım. Şunu şurayı şöyle Succulent Delight adlı Instagram'dan aldım. Demet Hanım'dan. Şunu da kendisinden aldım. Şurada bir tane daha türü var. Bunları ondan aldım. En kısa zamanda da ponza taşını dolduracağım. Çünkü böyle çirkin duruyorlar biraz. Hem de topraklara bakın rüzgardan dolayı uçuşuyor. Ee, dediğim gibi rüzgar erozyonunu da önlüyor. Ee, bu kullandığımız ponza taşı şu şekilde. Böyle olduğu zaman bir sorun yok ama bu şekilde olduğu zaman dış mekanda rüzgar alan yerlerde ve özellikle benim gibi yüksek yerlerde besliyorsanız e, toprağa rüzgar uçuruyor. O yüzden toprak erozyonu gibi oluyor yani aslında rüzgar erozyonu. Toprak kayboluyor. O yüzden hem toprağın uçmasını engelliyor bu ponza taşı, hem de bitkinin gövdesine fazla su değmesini engelliyor. Bir yandan da toprağın da hava almasını sağlıyor yani. Şurada bir tane dubleyem var. Bakın dubleyem şöyle ağaç formunda. Hemen göstereyim. Bunu beğenerek aldım. Bunu da Zerafet Çiçek Evi'nden aldım.
Burada yine krasula türüm var. Kaktüsleri göstereyim. Burada Mustafa'nın hediye ettiği kaktüs var. Nilüfer Hanım'dan gelen kaktüsüme hediye. Şu diğer kaktüslerimi de, şurada görünen kaktüslerimi de şöyle e, iş yerimde arkadaşlarım bana çiçek getirir misin diye yani söylüyorlar sürekli. İşte birer tane birer tane söyleyen kişilere getiririm diye ayırdım. Hepsini bırakmadım yani. Yine hediye olanları tabii kendim besleyeceğim. Onlar da o şekilde duruyorlar. Tabii fırsat bulup da çanta hazırlayıp götüremiyorum. Bazen unutuyorum. Bazen aklımdan çıkıyor yani. Bazen de gittiğim saatlere uyuşmuyor İstedikleri ürünlerin şeyleri. E, mağazalarıma uymuyor yani. Saatlerim de uymuyor. Ha bir de bakın e, en sonki videomda gittiğim seradan bu cutebini almıştım. Bu çok güzel renkleniyor arkadaşlar. Klavatum gibi ama bu pembe oluyor. Şöyle altı kök şurası. Altı köklü şurası. Bu şekilde aldım. O çok güzel bir tür. O yüzden edinmem gerekiyordu. İyi ki de karşıma çıktı. Şu türümü de hatırlarsanız önceden beri vardı. Ben bunu kesip tekrardan diktim. Ama bir tane anaç bir tür daha aldım. Aynı şekilde. Ve bir kargom daha var. Onu da bekliyorum. Ayfer'in çiçeklerini aldığım kargom var. Şöyle üç dört tane bu şekilde anteris aldım gene. Dayanamadım. En kısa zamanda gelmesini temenni ediyorum. Burayı şimdilik böyle geçeyim arkadaşlar. Cam önlerindeki sukulentleri de göstereyim. Çünkü oradakileri de bir sonraki videoda Allah nasip ederse taşıyacağım. Bir düzen kurmam lazım. Yine bu düzeni muhtemelen bozacağım. Yani daha doğrusu şu yeni diktiğim türleri e, kapalı balkona alacağım ki orada biraz da ılıman gittiği için ortam e, köklenmeleri daha güzel gelişsin. E, belki öbür videomda veyahut da bu videomda su terapisi yaptığım sukulentimi de gösteririm. Bir iki tane kök gelmeye başladı. Tamamen dolduğunda da ekimini yapacağım. Sizlere de e, en son gösterdiğimde e, çekilmiş bir haldeydi. Hatırlarsanız o halini biliyorsunuz. E, suyu çektiği zaman nasıl dolduğunu göstermiş olacağım. Burası bu şekilde. Burayı biraz daha şöyle ayarlamam gerekiyor. Çünkü şu kısım, özellikle şu kısma doğru böyle bir kargaşa var. Renk uyumsuzluğu, boyut olarak vesaire. Onları dediğim gibi aynı boyutta olanları e, ön balkona alacağım ki hem estetik anlamda şu tarzda dursunlar, hem de yeni kök yapacakları için buradaki soğuk ortamdan biraz daha uzak kalsınlar ve köklerini tamamlasınlar istiyorum. Yatıp yıkamıştım. Şunu da hatırlatayım size. Bu geçen sene camdan düşen sukulentimin saksısı kırılmıştı. Ee, babaannelerimizin köylerde ilkel yollarla tamir ettiği leğenler gibi ben de böyle bir dikerekten saksıyı atmayayım en azından, sadece çatlağı var diye bu şekilde demir kızdırarak delikler açıp E, örmüştüm, örmüş müydüm, dikmiştim daha doğrusu, tamir etmiştim. Bir de yamalık derler, yama yaptım derler. O şekilde yaptım ben de. Burada da yine aloe, pardon, aloe vera'nın diğer türlerinden var. Burada bir leş kaktüsüm var. Çok küçük de aldığımda bakın ne kadar güzel parladı. Bunu da muhtemelen e, bahara doğru büyük bir saksıya alacağım. Çünkü o saksı dar geliyor. Burada da diğer türlerim var. Bu şekilde. Şu türden serada gördüm. Çok güzeldi. Bendeki çok zayıf duruyor diye kızıyordum. Şu an gözüme e, güzel gözükmeye başladı. Burada bir kasyon var. E, nedense geliştiremedim ben bu kasyoyu. O yüzden tekrardan özel bir saksıya diktim. Şurada da çürüyen bir türüm vardı. Bak kıpkırmızı üçüz bir tür vardı hatırlarsınız. Tek bir saksıda. Herkes soruyordu o türü. E, o tür çürüdü. Bir tanesi kaldı. Hemen görmüşken de su terapisini aldığım türümü. Bakın şöyle beyaz iki tane kök var. Görüyor musunuz? E, suya yavaş yavaş doyuyor. Hatta şöyle göstermek için burada bir şey yok. Bakın şöyle ufak ufak kökler var. Bir tanesi şöyle şeyde kalıyor ama suyun içinde daha güzel gözüküyor sanki. Şu şekilde şöyle görünebilirse bakın beyaz. Yavaş yavaş suya doyuyor inşallah. Daha sonra dikeceğim. Bu saksıları da temizleyip yeni gelen sukulentlerime tahsis etmeyi düşünüyorum. Burası da bu şekilde. Ee, dediğim gibi o adapte olmasını, kök yapmasını beklediğim sukulentleri. Bura biraz daha ılıman olduğu için buraya koyacağım. Ufak tefek türleri. Dolgun türleri ise diğer balkona koymayı düşünüyorum. Burası da ön e, salonun camı. Buradaki türlerimi de yavaş yavaş içeri toplayacağım ama sanki burada çok fazla yağmur vurmuyor. Burayı belki en son toplayabilirim. Bir hurdacımız da eksikti. O da geldi. Her videoda bir sabote var. Buradaki türlerim şu an gayet keyifli yerinde. Şu klasik türlerimden olmazsa olmazım. Bakın ne kadar güzel renklenmiş. Şöyle bir tane lolon var. Bir tane daha aldım bundan yanına arkadaş olsun diye. Şurada özel bir türüm var. O renklenmedi hala nedense bilmiyorum. Burası da bu şekilde. Dediğim gibi burayı biraz daha e, içeride değil de burada tutmayı düşünüyorum. Daha sonraki duruma göre buradan da alırım bunları. Bunlar da bu şekilde. Burası da mutfak camı önü. Bazılarının ortasında yağmur suyu kalmış. Onları üfledim. Hurdacı peşimden ayrılmıyor bu arada. Buraya geldi bu sefer de. Gidemedi. Yani dediğim gibi burada da diğer türlerim var. Serada bakın şu türden de görmüştüm. Yeni üretiyor arkadaş. Güzel bir tür o da. Mustafa'ya da vermiştim. Onda da güzel olacak inşallah. Burada diğer türlerim var böyle. Şu türümü şöyle yakından göstereyim. Bu tür çok güzel gerçekten. Buna güzel bir porselen saksı yakışır. Şurada geniş saksı ekeceğim diye hala bekliyorum. Bir yere ayarlayamadım daha.
Bunlar da bu şekilde. Şu iki tür maşallah subhanallah çok güzel oldular. Cenab-ı Allah yarattı mı yaratıyor. Ol derse oluyor, öl derse ölüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen mutfak balkonuna da geldik. Burada sedum klavatım var. Bakın biraz daha burada duvara yakın olan yerde herhangi bir renklenme yok ama şu kısma doğru hafiften bir renklenme var. Ama tabii yine benim istediğim renklenme değil. Ben şeftali tonlarında olmasını istiyorum. Şu yine klasik e, türlerden biri ve dayanıklı bir tür. Onu da oraya koydum ki oradaki e, Agavoides variegata'yı su terapisini yapınca orada kaldı. Burada da Anteris mi Mars mı artık hep unutuyorum. O türüm var. Şuradan bebek vermiş. Bu bebeği de baharda ayırayım. Başka yere dikeyim ki o da böyle kırmızı kırmızı olsun. Burası da böyle. Hatta burayı şöyle içeriden çekeyim çünkü sol elimle pek fazla bir şey yapamıyorum. Telefon elimde sallanıyor, titriyor. Burası da bu şekilde. Ayağımın altı dolu gene. Şöyle geçeyim. Burası da böyle arkadaşlar. Bu büyük boy saksıdaki olan türlerimi neye dikeceğim bilmiyorum. Bakın bu artık buraya dar geliyor. Şurada var. Bunların bir büyük saksıya geçmesi gerekiyor. Şu bebekleri ayırsam mı diye düşünüyorum ama kıyamıyorum. Ya da büyük saksıya dikeyim, cluster şeklinde büyüsün. Şurada mont ile mi öyle bir şeydi. Montla ilgili bir şey. Kış gününde aklıma bir tek mont geliyor zaten. İsmi öyleymiş. Şurada da yine diğer türlerim var. Belli de olmaz. Belki en kısa zamanda buradaki türlerimi komple toplayacağım. Çünkü iki üç gündür üst üste yağış yağdı. Yağmur oldu yani. E, saksılar porselen biliyorsunuz. Buradaki saksıların altta delik olmadığı için e, buradaki türlerimin çoğunu içeri almayı düşünüyorum. E, duruma göre e, bu delikli saksıları belki tutabilirim ama porselen saksıları kesinlikle artık içeri almam gerekecek. Çünkü sulama ayarını e, bir nevi etkiliyor. Yani ayarını ben kaçırırım zaten öyle bir durumda da. Hani yağmur yağış olduğu için sulamayacağım doğal olarak. E, en azından bir on on beş gün yirmi gün e, tamamen bu suyu kendileri tüketsin. Daha sonra ben bir yine sulama düzenine geçeyim. O düzende ilerleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi seradan geldik. İşte üç beş bir şey alamadan <laughs> çıktım. Çünkü yer yok. Gönül isterdi ki birçok türden edineyim. Ama tabii ölen sukulentler olacak illaki. Onların yerine e, yeni türler alacağım. Dediğim gibi boş saksılarımın yerine yeni türler aldım. Bakalım, sanki bu sene biraz daha fazla sukulentim var gibi görüyorum. Geçen seneye göre. Gerçi her sene öyle deyip bir önceki seneye göre iki katına çıkartıyoruz. Bakalım daha ne olacak. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
E, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çiçek seven tüm dostlarınıza e, kanalımı önerirsiniz, tavsiye edersiniz. E, çok mutlu olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın iyiliği ve bereketi üzerinize olsun diyerekten videomu kapatıyorum.